Depremde, zor koşullarda üniversiteye hazırlanan ama tüm ağır koşullara rağmen gerçekten derslerini aksatmadan Türkiye'nin değişik üniversitelerinde güzel bölümlere yerleşen Adıyaman'ın çocukları var, bizim memleketin çocukları var. Bu çocukların yanında olacağımızı her defasında söylemiştik. Bundan sonra da inşallah gittikleri her yerde, hangi şehire giderlerse gitsinler, Adıyaman Belediyesi'nin desteği çocuklarımızın yanında olacak ve onların rahat bir eğitim hayatı yaşamaları için elimizden ne geliyorsa yaparız. Bugün de Yüce Meclis olarak sizler çocukların yanında oldunuz, Adıyaman'ın gençlerin yanında oldunuz ve bugün Adıyaman Belediyesi olarak almış olduğumuz karar doğrultusunda ilk on bin sıralamasına giren gençlerimize on iki bin T L, on bir bin ile yirmi bin sıralamasına girenlere sekiz bin T L, yirmi bir bin ile otuz bin sıralamasına girenlere altı bin T L, otuz bir bin ile elli bine kadar olan çocuklarımıza da dört bin T L nakdi destek vereceğiz. Ailelerimize hayırlı olsun, gençlerimize hayırlı olsun diyoruz. Hepinize de gençlerimize göstermiş olduğunuz duyarlılık için de belediye başkanı olarak teşekkür ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Rapor doğrultusunda talebi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle talep reddedilmiştir.
Alanındaymış. E, şu an mevcutta öyle. Daha önce e, ruhsatlı yapıları var.
Evet, komisyon raporu doğrultusunda talebi dosyayı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler.
Vatandaş e, burayı alamadı, birbirleriyle uzlaşamadığı için.
Evet, İmar Komisyonu raporu doğrultusunda kabul edenler, kabul etmeyenler, komisyon raporu doğrultusunda talep reddedilmiştir.